Herkese merhaba, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Ee, karantina başından beri hiçbir şekilde basketbol maçı yapmadım. İşte bire bir olsun, ikiye iki olsun, üçe üç olsun. Hiçbir şekilde basketbol oynamadım. Yani üç ay gibi bir süre oldu neredeyse. üç aydır basketbol maçı yapmıyorum. Bakalım gerilemiş miyim? Ee, bu videoda işte basketbol oynamaya gideceğim. Ee, çoğunuzun zaten videolarımdan bildiği e, potasında Eyüp Belediyesi yazan sahaya gideceğim bugün. E, fotoğraflarda falan görmüştüm. Oraya file takmışlar bu arada. E, gidip bir bakacağım işte nasıl olmuş, ortam nasıl, işte iyi oyuncular var mı? Onlarla maç yapacağım. Üstüm bu şekilde. Eşofman giyiyorum. Hava aslında sıcak ama akşam gelirken belki soğuk olur diye. Saat şu anda altı falan. Saat altı falan. Dışarısı da böyle. Benim dönmem ise e, onu geçer belki de yani. Bayağı bir basketbol oynamayı düşünüyorum çünkü bayağıdır oynamadım. İnşallah kimsede korona yoktur da korona olmayız. Ben havlu koyuyorum. Ee, Allen Iverson formasını alıyorum yanıma. Belki giyerim oynarken. Bu kadar. Ya bir de su alacağım. Dolaba su koymuştum bir saniye. Soğusun diye dolaba koyduğum suyu alıyorum. Bu arada arkadaşlar neredeyse her akşam e, Twitch'ten canlı yayın yapıyoruz. E, size onu da göstereyim buradan. Kullanıcı adım nerede yazıyor lan kullanıcı adım? Kullanıcı adım Speedy on bir. Instagram'daki ile aynı. Gördüğünüz gibi beni takip edebilirsiniz. Şu anda üç yüz altmış beş takipçiye ulaştık. Daha bir dokuz on gündür falan yapıyoruz. Aramızda katılabilirsiniz. Çok güzel antrenmanlar yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz ve e, şu anda videoyu, videoyu durdurup aramıza katılırsınız. Aynı zamanda e, bu videoda beğenmeyi unutmayın. Çıkmadan önce de hemen bir kahve yaptım. Soğuk suyla kahveyi karıştırıp şimdi bunu gömeceğim hemen. Evet arkadaşlar, e, siz benden çok fazla vlog istiyorsunuz. Ben de bu aralar vloglara birazcık daha önem veriyorum. E, bu videodan sonra büyük ihtimal kız arkadaşımla bir birebir maç daha yaptık. E, bu sefer ben tek elimi kullanabildim sadece. O video gelecek. Onun dışında sıçrama antrenmanı videosu var. E, onun dışında öğretici videolar çekmeyi düşünüyorum. Hadi gidelim birazcık basket oynayalım. Ve tabii ki de e, maskelerimizden takıyoruz.
I put the team on my back. I do it all for the family. Everyone think they can rap. Nobody ever gon' challenge me. Starting my week on a Sunday, they think they can make it a one day. I just been ready to take off, waiting my turn on the runway. Never be turning around, never be turning around, ayy. Never be slowing it down, never be slowing it down, ayy. I keep my foot on the gas, I keep my foot on the gas, ayy.
I know I'm never gonna crash, I know I'm never gonna crash, ayy. Never be turning around, never be turning around, ayy. Never be slowing it down, never be slowing it down, ayy. I keep my foot on the gas, I keep my foot on the gas, ayy. I know I'm never gonna crash, I know I'm never gonna crash, ayy. Everyone making excuses, I've been busy making music. They just wanna see me fall off, know that I'm never gonna lose it. Got addicted to the chase now, people saying that I changed now. Know that I'm never gonna stand still, I'm treating the game like a race now. They really been carefully watching me, they treated me like I was calories, but really they can't get enough of me. They treated me like I'm a salary, they bringing me up in discussion, they wondering how do I do it so casually. I celebrate all of my victories, all of a sudden they all gonna be mad at me. Damn, I don't have time for concern, I just go live and I learn. Trust me, I waited my turn, living my dream in return. This is a given and earned. People been listening over the world, I've been making that money while I be asleep. I never ran to the money, but now all the money been too busy running to me. Ayy, I put the team on my back, I do it all for the family. Everyone think they can rap, nobody ever gon' challenge me. Starting my week on a Sunday, they think they can make it in one day. I just been ready to take off, waiting my turn on the runway. Never be turning around, never be turning around, ayy. Never be slowing it down, never be slowing it down, ayy. I keep my foot on the gas, I keep my foot on the gas, ayy. I know I'm never gon' crash, I know I'm never gon' crash, ayy. Never be turning around, never be turning around, ayy. Never be slowing it down, never be slowing it down, ayy. I keep my foot on the gas, I keep my foot on the gas, ayy. I know I'm never gon' crash, I know I'm never gon' crash, ayy. I'm not doing this for the money, so don't misinterpret my last line. The weather ain't always been sunny, but I know that I'm gonna still shine. You never gon' make it till you got the power to go and develop a strong mind. Cause everything happens where you don't expect it, the journey ain't given a deadline. I'm going till I got a flat line, connecting with people like landline. I've been blowing up like a landmine, I put myself on like a combine. Knowing the way that they go and I'm ready for more, I don't wait on the sideline. I'm feeling like twenty eleven when Drizzy was dropping them hits like it's headlines. I don't understand what I can't do. If I cut you off, then I had to. I'm staying up late like it's fast food. The life of a rapper who in school. I don't wanna hear all the people who've been trying to give me advice. If you haven't done it before, then don't give your opinion about what you think I should go do with my life. Ayy, I put the team on my back, I do it all for the family. Everyone think they can rap, nobody ever gon' challenge me. Starting my week on a Sunday, they think they can make it in one day. I just been ready to take off, waiting my turn on the runway. Never be turning around, never be turning around, ayy. Never be slowing it down, never be slowing it down, ayy. I keep my foot on the gas, I keep my foot on the gas, ayy. I know I'm never gon' crash, I know I'm never gon' crash, ayy. Never be turning around, never be turning around, ayy. Never be slowing it down, never be slowing it down, ayy. I keep my foot on the gas, I keep my foot on the gas, ayy. I know I'm never gon' crash, I know I'm never gon' crash, ayy.
I got my city on lock. I got the internet buzzing. Every song that I drop, you got the fireman coming. Bringing that heat with the C D. When they see me, wanna be me, better believe that I be free in a big league, not pee-wee. And I got cheese like C C's. I'm never gon' flop. Looking back down from the top, never caught up on a loss. Ballin' cause I've been a boss. They follow me like I'm the law. Put all the weight on my back. Gon' be a legend like my name is Shaq. Gon' be a funeral when I attack. So watch how you act. They never thought I could've rapped. Damn, I'm one of a kind, that's something. Texas hold, I'm not bluffing. I'm a diamond in the rough, and I'll never be tripping on nothing. They betting on me like Bitcoin. They wanting a steak like sirloin. But I be playing for keeps though. I'm stacking up green like CeeLo. I'm sorry, but I had to vent. Too many things to get off of my chest. twenty eighteen gonna be bringing more stress. I gotta
Evet arkadaşlar, bugünkü e, basket oynama serüvenimden sonra yeni aldığım ayakkabılar böyle oldu. Burasında bir yırtık oldu. Hatta bayağı bir yırtıldı diyebilirim. Bunu yıkatacağım. Yıkattıktan sonra da e, şurasına ne yapabilirim? Tavsiye, tavsiye edebileceğiniz bir şeyler var mı? Burayı kapatmak için. Ne bileyim, yama falan yapılır mı söyleyebilirsiniz. Bu ayakkabıyı çok seviyordum. Keşke dışarıda giymeseydim ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şu anda saat gecenin ikisi. Ee, saçım başım da kötü, o yüzden aynadan çekeyim dedim ama burada da ışık yok şansıma. Çok fazla gözükmüyorum. Burada bir yerdeyim işte. <laughs> Ee, saat onda falan geldim eve. Şu anda saat gecenin ikisi. Videoyu anca bitirdim. Şimdi bu kısmı da hemen sona koyup yatacağım. Ee, videoyu da yarın paylaşacağım inşallah. Ee, sahada olan herkesle maç yaptım. Yani çıkarabildiğim kadar hareket çıkardım. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu. Ee, eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.